Şşt, Cuvan. Cuvan dur. Yapma Cuvan dur. Buton, buton hazır. Şşt.
Her şey şimdi patlatmayayım.
Cuvan buraya bak. Cuvan. Sana bir şey söyleyeceğim Cuvan. Cuvan. Cuvan.
Hı.
Ne bak? <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi bu inanılmaz T N T T N T T N T köprü
Beni takip et. Bak köprü maalesef harika. Bak şuraya Cuvan sıçtı. Bakın şuraya Cuvan sıçmış. Cuvan gel hazır. Bu, buton da hazır gel.
işte bu uzun
Bak şuna bak mesela.
şey her yere yap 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 yap.
Şu geri zeka bak mesela bu portalda bir mesela şu portal oldu sonra portalda bak şu upuzun.
Evet, her yere yapıyoruz.
Bak nereye kadar yapmışım ya. Çok zekiyim ya. Öyle değil mi Cuvan Hanım? <laughs> Şşt Cuvan. Şşt Cuvan. Ne var ne var? Allah Allah. İşte bize bakıyorsun. Cuvan hadi güneş batacak. Cuvan koş. Cuvan çabuk gidelim Cuvan. Ben gidiyorum yapmaya. Cuvan ne yapıyorsun gerizekalı, ben yapmaya gidiyorum.
Gitti.
Gittim gittim lan, görüşürüz Cuvan. Azat hadi ya. Şimdi adam tanıdı ne yapmıştı? Şu nasıl? Koy.
Ya da senin şu alanı da patlatayım mı?
Ok çarpıyor geri geliyor.
Çınar, senin şu alanı da patlatayım mı?
Hayır dur lan.
Tamam.
Da yapmadık Cuvan. Hadi Cuvan de gel, zaman bitiyor.
Senin şu alandaki T N T'leri çıkartacağım.
Çıkartma çıkartma çıkartma, hiçbirini yapma. Onlar da birbirine, hepsi birbirine bağlı. Harika bir T N T. Can bir T N T patlatıyorsun ya T N T.
Yem kayın yeni fırtıkalı.
Ee, ok vuruyorsun geri geliyor. Yani patlattığın zaman. Patlamaya başladığı zaman.
Helin, T N T dünyasına hoş geldin.
T N T çiğ.
T N T patlayıcı.
Cuvan hadi uyuyalım Cuvan. Ben yatağımı kurdum, ben uyudum.
Galon. Galon evi demedim galon.
Uyu uyu.
Ve galona erdevdem gerizekalı.
Can hadi şu butona gidelim, buton.
Bardağa erdevine.
Buton neredeydi lan?
Acılar dari ben.
Ben neredeyim? Sen kimsin? Tavuk ne alaka? Oğlum gerizekalı, şu şeyi bir şuraya koyalım. Hı, tamam güzel. Saklanalım. Can butona gel. Ben bu manzarayı görmek istiyorum.
İki tane buton yapalım.
Hayır. Tamam o zaman buraya gel. O zaman gel gel. O, onun yanına, o butonun yanına bir tane daha yapalım. İşte dur bekle biraz. Şöyle bir tane.
Tabii ha çaçilgav ev çıkıyor ha.
Evet evet yaptık. Bir şekilde yapmışız. Neyse. Karne şu buldum. Şu garip şeye koyacaksın. Falan filan. Hadi gel. Ha gel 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 gel.
Dur biraz daha uzun olsun.
No no boş ver boş.
Tamam, üç.
İki bir.
Ne ne ha?
Alan ben yaptım. Anam anam ben yaptım. Anam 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 anam. Cüe koş Gro koş. Oğlum mahvoldu her yer. Gro koş. Takip et takip et. Oğlum dondu benimki.
Çok iyi. İnanılmaz.
Oo.
Yerdekiler kalmış.
Bensiz mi izliyorsun?
Acıkınca öldükler işte.
Geri zekalı.
İnanılmaz T N T patlaması yaşanıyor.
Oğlum benimki de bir donuyor yani göremiyoruz. Her lazer gözümüze tutma.
İşte.
Ağzınıza tutayım ağzınıza.
Yusuf gel gel gel.
Harikaydı. Ben de kalanları patlatayım.
Yusuf deve de çıma sorxun jedi.
Aa, hemen geri zekalılar da tutuyorsun.
<laughs> Hem Cuana. Yusuf Cuana.
Diğerini de patlattım.
Ser deve ya.
Vay harika. Harika. En golü de kafayı xirabe.
No seddi servedi.